Sayın Bakan, değerli bürokratlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakan, tabii sizin oturduğunuz makam Türkiye'de kentsel ve imarsal rantın merkezi konumundaki yer. Ama bu konudaki eleştirileri ilgili komisyon üyelerimiz yapmışlardır. O nedenle ben bu konulara girmeyeceğim. Vekili olduğum Diyarbakır'la ilgili olarak çok sorun var gerçekten. Yani onları kısmen değineceğim, değinmeye çalışacağım. Tabii Diyarbakır'da deprem bölgesi, depremden etkilenen kentlerden birisi. Her ne kadar işte Hatay, Adıyaman, Malatya, Kahramanmaraş gibi etkilenmese de 400'den fazla yurttaşımız yaşamını yitirdi. Binlerce bina hasar gördü ve binlerce bağımsız bölüm boşaltılmak zorunda kaldı. Ancak benim kişisel gözlemim bu yani çalışmaların çok ağır aksak ilerlediği ve doğru ilerlemediği yönünde ve kentin bileşenleriyle, mağdurlarla ortak bir strateji içerisinde yapılmadığı yönünde. Bana gelen şikayetler o kentin vekili olarak bu şekilde. Mesela benim işte ofisimin karşısında olan 90'a yakın yurttaşımızın vefat ettiği Galeriya adlı bina ki siz de hatırlarsanız halen enkazı kaldırılmış değil yani. Kentin en merkezi yeri. Dağkapı Meydan'a sadece 200 metre uzaklıkta. Bina yıkıldı ama enkaz olduğu gibi yerde duruyor.
Tek o mu duruyor, onun gibi
Onun gibi çok şey var ama kentin en merkezi yeri olduğu için söylüyorum ama ya bu çalışmalar zamanında ve iyi bir biçimde yapılmıyor yani nasılsa nasıl planlanıyorsa o konuda sonuçta yani bu planlamanın daha doğru yapılması lazım.
cevap vermek için değil de sadece konu anlaşılsın diye söylüyorum. Lütfen ekleyin ki bu AFAD tarafında valilerin ihale yapıp enkazları kaldırıyorlar.
Tabii.
Biz sadece gidip ya şurayı da hızlandırın, bunu da yapın falan diyoruz. Oradaki yıkıntıların kaldırılması, molozların bir yere götürülmesi, dökülmesi hususunda bizim bakanlığımızın dışında geliştiği için biz de takip edip rakamlar alıyoruz orada. Ama özel olarak dediklerinize ben girerim.
Evet, yani sonuçta ama yani muhatap olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yani bizim muhatabımız. Çünkü Diyarbakır'da hani bizim de muhatap olacağımız bir yerel yönetim birimi yok.
Oraya çok emek verdiğim için gözüm orada hala dava.
Tamam, evet. Yani evet o orada duruyor. İkinci olarak bakın Sayın Bakan, yani benim de bütün çocukluğumun geçtiği mahalleler var Sur içerisinde. Mesela bir tanesi Melik Ahmet Mahallesi'nde Anzele bölgesidir. Yeni yeni kamulaştırıldı ve Ahmet Arif'in şiirlerinde adı geçen mahalledir orası. İşte orada çok önemli bir kaynak suyu var ve surun dibidir. Kamulaştırma yapıldı. Ben valiyle konuştum, yetkililerle konuştum. Bir iPhone fiyatına kamulaştırma yapıldı. 60 bin lira daireler kamulaştırıldı ve insanlar perişan edildi. 500'den fazla hak sahibi. Surun içinde evet. Yani orası imara yani kentsel dönüşüme dönüştürüldü. Ben son önergesi de verdim ama benim bütün çocukluğum geçtiği yer ve çok önemli bir merkez orası.
İnsanlar çok mağdur oldular gerçekten. O mağdur. Bakın Sur'la ilgili olarak da siz de tarihçi bir biçimde karşı karşıya gelmiştik geçmiş dönemlerden Sur ilçesiyle ilgili olarak. İnanın şunu söylüyorum. Yani Sur bir dünya mirası. Yani sonuçta bir dünya mirası. Ve hepimizin karşı çıktığı bir biçimde maalesef şiddet, terör nedeniyle yakıldı, yıkıldı yani oralar. O zaman en şiddetli biçimde karşı çıkanlardan bir tanesi ben. Oradaki imarlaşma ve yeniden yapılaşma ticaret üzerine oldu. Dışarıda, evet efendim, bakın ticaret üzerine oldu ve hak sahipleri büyük mağduriyet yaşadı. Şimdi bugün itibariyle Diyarbakır'dan gelirken işte iki tane otel binası, 12 tane bilmem ne binası işte orada Sur içerisinde satılığa çıkarılmış. Ama hak sahipleri halen haklarını alamadılar ve konutları yok. Orası kendi kimliğinden koparıldı açık bir biçimde. Kentin bileşenleriyle, muhtarlarla, hak sahipleriyle işte danışılarak bir yapılaşma, pardon, ekleyecektiniz Sayın Başkanım. Evet. Yapılamadı maalesef. Dolayısıyla yani siz de gelseniz görseniz dışarıdan gelenler bakımından, yeni görenler bakımından aa ne güzel olmuş falan filan denilebilir. Ama o kentin kimliğini yansıtmıyor gerçekten. Yani orayı yeniden bir başka bir planla, yani sonuçta bu görevlerimiz burada bitecek. Başka bir planla gerçekten kentin dinamikleriyle ve gerçekten o kimliğe ve kültüre uygun bir biçimde yeniden planlanması lazım. Olan olmuş ama olmayan yerler var henüz. Onların planlanması lazım. Bunu da ifade etmiş olayım. Şunu söyleyeyim, imar uygulamaları bakımından Sayın Bakanım. Bakın herhangi bir yerde yani bir imar değişikliği için ne yapmak lazım? İşte Kayapınar Belediyesi'nin imar komisyonuna başvuracaksınız. İmar komisyonu karar verecek. Kayapınar Belediyesi'nin imar işte meclisi karar verecek. Belediye onaylayacak. Büyükşehir'e gidecek. Büyükşehir'in imar komisyonuna gidecek. Oradan Büyükşehir Meclisi'ne gidecek. Oradan Büyükşehir Belediye Başkanı onaylayacak. Hemen toparlıyorum. Şimdi ama Diyarbakır'da ne oldu? Yani sonuçta kayyum nedeniyle bunların tümü tek elde toplandı. Bir kişi. Bir kişi bütün bu imar yetkilerine karar veriyor ve Diyarbakır'ın gerçekten yani imar bakımından, yeni imar açılan yerler bakımından büyük bir talana uğradı. Böyle söyleyebilirim. Sizlere soru da sordum, daha cevaplarını almadım. Diyarbakır'ın çevresindeki bütün köylerin mera alanları imara açıldı ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı veya Hazine bakımından satıldı ve imara açıldı. Bunları denetleyen meclisler yok Diyarbakır'da. İmar komisyonları yok ve daha geçen hafta Bağlar Belediyesi'nin imar müdürü tutuklandı. Tam da bu nedenlerle tutuklandı yani. Son olarak Sayın Bakanım, çok özür dilerim, Diyarbakır yani şunu da ifade edeyim Sayın Bakanım. Diyarbakır Ticaret Odası ve Esnaf Odası'ndan bana bugün için aktarılan bilgiyi aktarıyorum size. Kent merkezinde birinci, ikinci, üçüncü sanayi siteleri var. Burası için kent merkezinde kaldılar ve buradan çıkması lazım.
Teşekkür ederim.
Bu bilgi notunu size aktaracağım Sayın Bakanım.
Sizinle konuşarak Sayın Eğilmez.
Tamam.
Olur mu?
Tamam peki. Tamam, ben de size aktaracağım, telefon konuşuruz efendim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Başkan. Sayın Bakan, değerli milletvekilleri, hepinizi